Ay ekşi. Mira ekşi mi? <laughs> Çok mu ekşi? Aa, çok ekşi.
Kabuğunu yedim ya.
Kabuğunu mu yedin? Limonun. Nasıl yedin Mira? Çok ekşi. Hira sen ne yiyorsun öyle?
Yok bilmiyorum.
Oo, Hira salatalıkları bitirdi Mira.
Ben de
Biz neyle yemek yapacağız? Hepsini yediniz. <gasps> Onu da yedi Mira. Çok az salatalığımız kaldı. Biz nasıl yemek yapacağız?
Hadi yemek yapmaya
Hadi yemek yapalım. Bakalım şeflerimiz ne kadar güzel yemekler yapacak. Mira ve Hira bugün şef oldular. Evet.
İçine kaç tane koyayım?
Kaç tane koyacaksın?
3 tane.
Mira sen ne yemek yapıyorsun? Tavada limon mu? <laughs>
<laughs>
Komik ya. Oo Mira bak. Mira ne yapıyorsun ya? Bütün, bütün limon. Hira yavaş, Hira yavaş, Hira bir sürü su döktün. <laughs> Hira çok yavaş olman gerekiyor.
İlk defa yemek yapıyoruz. Hep normal değil mi? Yeter yeter yeter.
Mira salatalıkları ne yapıyorsun? Hepsini tencere. Hepsini aynı tencereye koyuyorsunuz ya. Mira. Mira soğanın tadına bak bakayım. Soğan güzel mi?
Mira bu. Ben bir küçükçe baktım.
Acı mı? Çok acı değil mi?
Yok.
Değil mi?
Değil. Ama tadı güzel değil yani.
Mira acı değil mi?
Acı değil.
O zaman yiyebilirsiniz. Bu arada muz da var. O muzu. Soyabilirsiniz aslında onları. Mira hemen muz ye. Mira muz ye, acı geçsin. Muz yersen ağzındaki acı gider. Kızım yalama, ye ye. Yalanır mı muz? Hayır, o iğrenç, o kirli. Hadi bakalım yiyin. Mira muzu ye, yalama ya.
Ben tabağı alayım, benim yemeğim işte.
İğrençsin Mira, hepsini yaladın ya. Ay. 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 Aa, Hira yemek yapıyor. Mira yemek yapmadı. Hira bugün bize yemek yapıyor ama Mira yapmadı. Mira yemek yapmadı bize. Biz yemek yemeyeceğiz Mira'nın. Var mı senin tencerende bir şey? Bakayım. Ben bu yemeği yemem. Mira tencerenin içine oyuncaklar koymuş. Ama Hira'nın yemeği çok güzel görünüyor. Hira onun üstüne limon da koyabilirsin bence.
Ben limonunu koyalım.
Çok yakışır.
Biraz.
Limon.
Maya mio.
Maya mio mu? Aa, limonla salatalık yiyeceğim ben.
Ben yiyeceğim.
Tadını...
Maya mio.
Ay gerçekten yiyor. Yeme bence Hira. Hayır yeme, oyuncakların kirlidir şimdi. Mira ne yapıyor Mira? Mira oyuncak yiyor ya. Vallahi oyuncak yiyor. Orada muz varken, salatalık varken gitmiş oyuncak yiyor ya. Hira sakın. İğrenç. Yemeyin onları. Ben bu şefleri hiç beğenmedim. Bu şefler her şeyi yiyor. Aman Allah'ım, bu ne? Bu nasıl bir video oldu?
Ben çay yapacağım.
Çay mı yapacaksın? Su koymuyorsun.
Evet.
Hira su koymuyorsun. Onu akıtıyor biliyor musun?
Var var.
Akıtıyor akıtıyor. Çaydanlık akıtıyor.
Var.
Evet o delik çünkü. Ne yapacaksın Mira? Çay mı yapacaksın?
<laughs>
Ne? Ne?
Şimdi çay.
Bardağa dökme. Dökülür. <gasps> Hayır.
Çay yaptım.
<laughs> Hira ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun Hira? Mira yaptın mı çay? Güzel oldu mu çayın? Mira salatalık mı yiyorsun? Oh ne güzel, canım çekti. Mira senin yaptığın yemek bu mu? Mira senin yaptığın yemek nerede? Nerede senin yaptığın yemek? Bakayım. Salatalıklı oyuncak. Bir de içine çay da koydu. İğrenç. Hadi herkese bay bay yapalım o zaman.
Hayır.
Yaptığınız yemekler pek de iyi olmadı. Ben beklediğim gibi değildi yani. Ben zannettim burada ben yemek yiyeceğim, bir şeyler yiyeceğim.
Vallahi ben güzel yaptım.
Aç kalmayacağım. Ama siz hiç güzel yemekler yapmadınız.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben birazcık daha süsleyeceğim bunu.
Tamam hadi bay bay yapalım. Daha sonra ikinci videoda yaparız. Hoşça kalın çocuklar. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Su var. Su var. Ah.
Mira bay bay yap arkadaşlarına.
Mi mi mi.
Çocuklar biz şimdi markete gittik. Çok güzel bir tane su tabancası gelmiş. Bir su tabancası aldık Mira'ya.
Ne?
Mira bunu beğendi. Onu daha sonra anneciğim. Mira bunu çok beğendi.
Bu açalım.
Ben de hemen al sizinle beraber açmak istedik. Mira açmak ister misin anneciğim yoksa ben mi açayım?
Evet. Evet. Sana.
Açayım. Bak şurada açma yerleri.
Aşağı heyecanlıyım şu an.
Çok mu heyecanlısın? Mira çok seviyor su tabancalarını.
Ay.
Şimdi ilk defa bu kadar büyük bir tane su tabancası aldık. Mira çok merak ediyor nasıl bir şey olacak diye. Dur şuradan açalım anneciğim. Sen tut oradan. Oradan tut ha. Tut tut çek. Tut çek. <laughs> Tek elle biraz zor oluyor annem. Yardımcı ol bana. Aç aç. Hadi çıkar bakayım. Çıkar bakayım bir tane.
Su dolduralım.
Evet. Su neresine doluyor bakalım mı? Galiba buraya doluyor. Bu sarı yere değil mi? Çıkar onu Mira. Önce çıkar su dolduralım sonra annem öyle olmaz. Mira şu tarafa geçer misin? Mira şuraya. Geç geç. Ha anneciğim. Tamam. Şimdi bakalım mı? Bir açtın mı anneciğim?
Evet.
Şimdi bunu götürelim su dolduralım. Tamam mı?
Mutfakta. Hadi.
Mutfakta. Dur bekle beraber gidelim.
Hadi.
Hadi bakalım.
Çok
Gel bakalım.
aşırı heyecanlı.
Suyu dolduralım. Çok doldurayım mı az mı doldurayım?
Az.
Az mı doldurayım?
Birazcık sıcak su.
Sıcak su mu? Niye sıcak su? Mira tut anneciğim. Tut götür.
Şuradan şimdi gidiyoruz.
Hadi gidelim. Gel bakalım. Hadi bakalım. Tabancamızı çalıştıracağız şimdi. Heyecanlı mısın Mira?
Evet.
Hadi bakalım.
Yavaş yavaş oturunca hızlı da
Gel hızlı da gidebilirsin. Bir şey olmaz. Gel.
Otur oraya anneciğim. Otur bakayım. Şimdi şöyle dur bakayım. Dur. Sen öyle tut, tamam mı? Öyle tut sen. Tut öyle. Oynatma. Evet oluyor galiba. Oluyor, oluyor, oluyor.
Çok güzel olacak.
Dur olmadı anneciğim. Bekle. Bekle bir dakika. Dur öyle tut sen. Kaldır biraz. Koy üstüne. Dur. Bastır.
Çok güzel olacak.
Oluyor mu bu sefer? Sanki bu sefer olacak.
Bence de.
Bence bu sefer oldu. Sık Mira. Sıkıca tut. Tut öyle.
Şimdi.
Tut öyle. Sıkıca tut. Aferin sana. Bir daha tut. Evet. İyice sıktık. <laughs> Bana atmayacaksın değil mi? Hayır. Ay.
Niye olmuyor?
Niye olmuyor? Ver bakayım.
Ben yapacağım, ben yapacağım.
Bana yapma, tamam mı? <laughs> Bakayım. Tam bana yapabilirsin, hadi yap. Ay. Kameramız hepsi olacak. Ay televizyon olmaz, televizyon olmaz. Mira televizyon. Hayır. Tamam yeter yeter. Mira'nın televizyonu silmemiz lazım Mira. Dur peçete çıkarayım şuradan. Her yere değil, her yere değil. Tamam yeter, dışarıda yaparız onu. Mira yeterli anneciğim, sıkma sıkma sıkma. Mira ayaklarımız hep ıslanacak. <laughs> Bak vallahi sana sıkarım ha. Bak bak sana. <laughs> Tamam tamam. Sen bana yapınca iyiydi ama. Niye bana yapıyorsun? Sen de bana yapıyordun ama. Gel peçeteyle silelim gel. <laughs> Hep ıslandın ya. Tamam bunu dışarıda yapalım, olur mu? Git balkonda yap. Tamam. Tamam. Hadi herkese bay bay yapalım. Arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Hoşçakalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.